Merhaba arkadaşlar, Acayip Geri Dönüşümler bölümünün ilk videosuna hoş geldiniz. İlk videomuz olduğu için bazı hatalar yapabiliriz. Hatalarımızı bulduysanız lütfen yoruma yazarsınız. İlk videomuzda kendi yaptığımız bir yay ve bir ok yapacağız. Ancak bunların bazı özelliği var. Birincisi yayın ipi telden. 3 dişli. Oksa ucu yok. Sadece bir tahta parçası. Uzatmadan ilk önce yayı gösterelim. Bu gördüğünüz yay. Gördüğünüz gibi sadece telden gerilme hesabı var. Bakın mesela çektiğinizde şurayı gösterince. Bakın nasıl da geriliyor burası. İkinci olarak ayarlanabilir isabet yeri var. Bunu mesela yukarı aşağı götürüp nerede atmak istiyorsanız ona göre tutturabilirsiniz. 3 dişli demiştim. Şuradaki 3 dişten bahsediyorum. Bunun yapmamın sebebi gerilme hesabıydı. Bunu sadece ağaçta kırdığım bir tane tahtadan yaptım. Yolda da bulduğum bir telden aklıma geldi. Video çekmeyi hiç düşünmemiştim. Ama yine de sonradan. Oka gelince ise ok zaten hiçbir özelliği yok. Tek özelliği ucu sivri. Arkası sivri ve en arkasında gördüğünüz gibi ok. Saplama yeri var. Peki diyeceksiniz bu çalışır mı? Evet çalışır, biz denedik. Evet ama tabii doğru yaparsanız. Gördüğünüz gibi yayı korkmamanız gerekiyor. Çekin. Siz bunu tabii aynı bu şekilde bir tahta bulamayacağınıza göre oktan, yaydan bahsediyorum yalnız. Siz bunu kendi marangoz ya da başka bir yere yaptırabilirsiniz. Yani şurada bir tane de olsa olur. Burası gerilsin yeter. Başka bir özelliği yok. Gördüğünüz gibi ben şuradaki tahtadan atmayı seviyorum. Gördüğünüz gibi gayet de ileri gidebiliyor. Olmadı. Neden olmadı? Bir daha atalım. Görsünler seyircilerimiz. Birinci atışımız faildi. İkinci bakalım. İşte gördüğünüz gibi gayet de iyi gidiyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.